Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Sizlere girişteyim şu an. Burası sol tarafımda bakım evi var arkadaşlar. Yani karayollarının. Bu ana yoldan gitmeyeceğim. Sizlere farklı bir güzergah çizeceğim buradan. Ben de bu yolu fazla kullanmadım. Buradan devam ederek gideceğim. Sağında göz kayaları var. Sol tarafında da ufak tefek yerleşim yerleri var. Hadi beraber gezmeye diyorum. Şu an elektrikli motorumu ayarladım. Üzerinde yol kat ede de gidiyorum. Hadi beraber bakalım nereye kadar bu yolun gidişatını, ambiyansını ve güzelliğini farklı bir kesimden Güzelyurt'a gidiş noktası. Ama bayağı bozuk bir yola benziyor şurası arkadaşlar. Ama gidebilir miyim bilmiyorum. Çamur. Oo, bayağı bayağı stabilize bozuk. Çamur ve traktörlerin iziyle daha çok bozulmuş. Ama yine de geri dönmeyeceğim. Sizler için bu videoyu bozuk satır da olsa geçiş yapıp buradan bakayım, video çok ahengi bozulursa atmam. Burada tavuklar da var. Brrr, kaçmayın. Korkmayın, benden size zarar gelmez. Ama buralarda tilki çok olur. Tavuklar serbest serbest geziyor. Hayret yani. Güpegündüz gelir mi? Geliyor. Baya baya bozulmuş arkadaşlar. Lastik izini takip ederek gidiyorum. Eğer lastik izinin dışına gitsem bayağı motoru kontrolde tutamam. Şu an tek elimle sürdüğüm için şurası biraz daha düzgün. Buradan gideyim. Hop hop zıplaya zıplaya gidiyoruz. <laughs> Şimdi bu güzergahlarda cross motor olacak. Sürüşü çok zevkli olur. Çünkü cross deneyimim de var. Harika oluyor. Sınır tanımıyor. Tırmanlarla her yerden gidebiliyorsunuz. Motor sürmek çok ayrıcalık ve güzel bir şey. Ama ekipmansız <laughs> kesinlikle binmenizi tavsiye etmem. Çünkü şartlar çok ağır. Kaza anında en azından kendinizi korumanız amaçlı. Burası tamam, biraz daha düzeldi.
Burası tamamen çamur. Yaşken geçilmiş. Artık bahar gelince bir düzeltme yaparlar tahminim. Burayı seçmemin nedeni epeydir geçmiyorum ben bu yoldan. Hem de değişiklik olsun diye sizlere video çekiyorum. Ama gidip gidip de kalmak da var. Yolun devamı var mı bilmiyorum. Evet, iyice taşlar çoğaldı. Ama evet, geçiş varmış. Korkmaya gerek yok. Burası bayağı o şurada bir tane esrarengiz bir nokta buldum. Neymiş bakalım. Böyle gizemli yerleri keşfede ede de sizlere yol kat ede de gidiyorum. Kaskımı dahi çıkartmadım daha. Burada toprağı tutsun diye bir bent yapmışlar ama altından kaçmış. Küçücük bu. Ha. Evet, açılmadık. Kaya mezar arkadaşlar. Allah Allah. Ben de dedim ki burada ne var? Küçücük bir kişilik kaya mezar yapmışlar buraya. İmanlıysa Allah rahmet eylesin. Çünkü Ortodoks mezhebi Müslümanlıktan daha önceden olduğu için burada yaşayanlar gerçekten samimiymiş. O yüzden de Cenab-ı Hak tahsilatlarını affetsin eğer Müslümanlıktan önce Hristiyanlığı yaşayıp tam dosdoğru onlar da imanlı bir şekilde öldüyse. Bizim temennimiz duadır. Hadi bakalım, kaya mezarı geçtikten sonra diğer ileride ne var bakalım. İleride de uzaktan bir esrarengiz noktalar görmüştüm ama şurası ileriye gitmiyor. Şurada bir yaşam belirtisi var ama böyle bakalım, böyle merakımız kalmasın çünkü adım adım güzel yurdu sizlere keşfediyorum. Evet, burası sadece bir yaşam alanıymış. Önü göçmüş. Burada bir şey yok. Buradan da motorumuza binip yol kat edelim. Evet. Şu an burası da apayrı bir güzelliği var şu an gerçekten. Bakın Güzelyurt'ta da bu noktadan bakın. Anadolu Lisesi ve oradaki sokağımız.
Macera tutkunları takipte kalın. Arkadaşlar bir göz daha var ama göze de bakmak istiyorum. Üstünde de çok esrarengiz bir nokta var buranın. Bakın, ben burayı detaylı videosunu çektim. Burada esrarengiz bir yeraltı şehri var. Yani gerçekten çok ileriye gidiyor ama açılmadık noktalar var. Gönül ister ki oralarda turizme kazandırılsın. Ama çok tehlikeli. Yani o zirveden ta aşağıya minare boyu inişler var. Yatay bir şekilde. Burası da küçük bir yaşam alanı tahminim. Böğürtlenlerden geçebilir miyim bilmiyorum. Sizler için ileriye gitmiyor tahminim. Bakalım. Ben de sizin gibi ekrandan izliyorum. Elimi uzattım. Tamamen küçücük bir yaşam alanı. Mağara. Burada ilerisi yok. Burası da gezilmiş oldu. Bu bölgede de 3. etap TOKİ'ler var. Az daha ileri gidip bir başka bir video başlangıcı yapabilirim. Çünkü sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Orada da esrarengiz bölgeler var. Hadi biraz daha gidelim bakalım. Güzelyurt adı gibi güzel. Farklı noktadan Güzelyurt'a yol kat ederek gidiyorum. Bu yolu epeydir kullanmamıştım. Sizlere burada gizemli nokta çoğaldı. <laughs> Biraz daha ileriye gidelim. Şu noktada yok zaten. Ama şurada var. Söğütlerin arasına sizlere görsellik vereceğim şimdi. Onun tam karşısına geçip göz göz odacıklar var. İki katlı. Evet. Bakın. Şimdi tam karşısı sayılır şurası. Evet. Şurası tam karşısı. Burada duraklatıp Gizemli nokta var mı bakalım. Bakın, mağaralar mevcut. Anlattığım gibi bu gizemli nokta şu kayanın noktası var ya. Zoomladığım noktanın oradan bir geçiş noktası var. Ta en üst zirvesine kadar çıkılıyormuş. Videomu burada duraklatıp diğer videoda bu mağarayı keşfedeceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olursanız çok memnun olurum. Aynı zamanda şurada da yer varmış. Orayı da gezebilirim. Görüşmek üzere.